Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 16 Aralık tarihli yabancı takas oranları raporumuzu inceleyeceğiz. Yabancı takas raporumuza geçmeden önce menkul kıymet istatistikleri verilerine göre geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar hisse senetlerinde 154,3 milyon dolarlık net alım yaparken yılbaşından bu yana yine hisse senetlerinde toplamda 1,58 milyar dolarlık net alım yaptığını görüyoruz. DİBS tarafında ise grafik yabancı yatırımcıların karışık eğilimi olduğunu gösteriyor. Haftalık bazda 23,7 milyon dolarlık net satım gerçekleştirirken yılbaşından bu yana tahvillere yönelik toplam 5,6 milyar dolarlık net giriş dikkat çekiyor. Bu verilerle birlikte yabancıların işlem yaptığı hisse senetlerine baktığımızda yabancı takas oranı raporumuzun verilerine göre BIST 30 endeksinde Koç Holding, TR Alt, Anadolu Efes, Migros ve Tofaş paylarında son dönemde yabancıların pozisyon artırdığı, Sabancı Holding, Yapı Kredi ve Hava Yolları paylarında ise pozisyon azalttığı dikkat çekiyor. Tablomuzdaki verileri incelediğimizde yabancı alımlarının 3 dönemde de yoğun olduğu pay senetlerinde Aselsan, Akbank, Bimaş, Migros, Ereğli ve Şişe yer alırken yabancıların 3 dönemde de satım tarafında olduğu paylarda ise Sabancı Holding, Hava Yolları ve Destek Finans karşımıza çıkıyor. BIST 100 yabancı takas oranı en çok artan ve azalanlar tablomuzu incelediğimizde TRMET son 6 aylık dönemde yabancı takasındaki düzenli artış ile Hava Yolları ise son 6 aylık dönemde yabancı takas oranındaki azalış ile dikkat çekmektedir. Haftalık yabancı takas değişimleri tablomuzdaki ilk 3 şirket listesinde TRMET 325 baz puan, Akbank 259 baz puan ve Şişe 227 baz puan artış gösterirken CW Enerji 267 baz puan, Emlak Konut 245 baz puan ve TR Alt 235 baz puan azalış gösterdi. Bugün açıklanan verilere göre ise güncel yabancı takas oranımız %36,27 olarak karşımıza çıkıyor. Bu haftaki yabancı takas oranı raporumuzu anlattık. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.